Gelin çocuklar gelin. Heh, şöyle şuraya bırakın. Yorulmadınız değil mi? Teşekkür ederim size de.
Muhsin'cim hayırdır? Başındaki ne?
Kafa lambası. Ormanda çok işine yarıyor. Kaybolduğun zaman tak bunu yapıyorsun, trak yolunu buluyorsun.
İyi de biz şimdi İstanbul'un ortasındayız, göbeğindeyiz. Yani ormanla ne işimiz var anlamadım.
Kampa gidiyoruz Yelda'cığım, kampa. Temiz hava, bol güneş, börtü böcek, yeşillik, ağaçlar, doğa ya. Tertemiz bir havanın içine gidiyoruz.
Jüpiter 6. evinizde.
Yani?
Yani bu ara Muhsin Bey'le yapacağınız bütün seyahatlere dikkat etmelisiniz.
Ay Muhsin delirdin galiba yani bu yaştan sonra.
Aksine delirmedim. Bu yaştan sonrası yok. Bu yaşa kadar trafikte, şirkette, etrafta o karbon monoksitleri, egzoz gazlarını çektik ciğerlerimize. Şimdi gideceğiz orada. Tertemiz havayı çekeceğiz. Hayat bulacağız. Hayat, hayat.
Muhsin'cim bak canım bak hayatım. Bizim yaşımız artık konfor yaşı değil mi yani? Bu saatten sonra biz öyle yerlere gidemeyiz. Otur oturduğun yerde lütfen ne olursun.
Aman Yelda'cığım konforumdan asla ödün vermiyorum ki. Adamlar neler yapmışlar neler. Bak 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 şuna bak. Bir duş yapmış adamlar, duş. Bunun duş olduğuna inanabiliyor musun? Harika bir şey. Daha neler neler bak. Ocak da var, ocak da burada. Bak şu ocağa bak ya. Şahane bir şey. Bunu açıyorsun, istersen mısır kaynat, istersen...
Beyefendi, diğer ürünleri de buraya mı getirelim?
Getir getir, hepsini oraya koyun çocuklar.
Ay hayır yeter, yeter. Bütün ürünleri alıp götürüyorsunuz. Yeter artık hiçbir şey istemiyorum. Şamatayı bırakalım artık. Şunları toplayın hemen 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 evimden çıkarın. Bunları istemiyorum. Muhsin sen de hiçbir yere gitmiyorsun. Burada oturuyorsun. Bu kadar.
Aa.
Şöyle vereyim.
İyi, erken döndün.
İşim bitti geldim.
Bir şey soracağım. Bu arkadaşın ismi neydi?
Arkadaş işte Kerem, ne yapacaksın?
Ben bir şey yapmayacağım da sen yine de ismi, adı sanı belli olmayan arkadaşlarla çok takılma. Sonra ne olduğunu biliyoruz.
Seni anlamıyorum biliyor musun? Ama artık gidiyorum yani, anlamama gerek kalmadı.
Al benden de o kadar. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Canan, Canan kim bunlar? Bir şey söylesene.
Kerem Bey koşun, terasta kıyamet kopuyor.
Ne kıyameti kopuyor ya?
Gelmezsen gelme efendim. Senin meymenetsiz suratına hiç ihtiyacım yok. Tek başıma giderim. Görürsün bak nasıl da gidiyorum.
Sen de görürsün bak gönderiyor muyum bak.
Ha sen kim? Beni göndermeyeceksin ha.
Evet, evet artık yeter.
Nasıl göndermiyorsun ya?
Sus.
Allah Allah.
Ay laflara bak be. Yeter.
Ben de gidiyorum efendim. Gideceğim o kadar.
Baba, anne lütfen bir sakin olur musunuz? Ne oluyor? Bak Canan korkmuş, içeride kıyamet kopuyor diyor.
Keremcim bir babana bakar mısın?
Gel Ayşe gel sen de gel. Lütfen bize hakem olun. Kim haklı kim haksız ne olur söyleyin.
Ne konu ne?
Bak bu anan var ya bu anan.
Ya, laflara bak, tavra tarza bak, bak.
Ya.
Babacığım biraz sakin olur musun? Yakışıyor mu?
Keremcim, baban ne yapmak istiyormuş biliyor musun? Bu yaştan sonra orman kampına gidecekmiş beyefendi.
Gideceğim efendim gideceğim.
E ne
Gördün mü işte bak gördün mü? Tavrı gördün mü? Bak ne kadar güzel yaklaşıyor. Senin gibi değil.
Huzur istiyorsan buradan çevir bence.
Ya, ama Muhsin Baba, şimdi Yelda Hanım da haklı. Sizi düşündüğü için böyle tepki vermesi normal. Yani sizi çok düşünüyor ya, o yüzden biraz kızmış olabilir.
Haklıyım tabii. Normal olan bu çünkü. Bu yaştan sonra ne işin var senin yalnız başına ormanlarda, kamplarda?
Anneciğim, aklın kalacaksa sen de git beraber. Değil mi? Çocuğun da babamın da gönlü olsun tabii.
Bak gördün mü? Hadi cevap ver bakalım. Geliyor musun gelmiyor musun?
Ben gitmiyorum. Gitmiyorum çünkü...
Sakın, sakın! Mecbur kalmadıkça evden bile çıkmamalısınız.
Yok çıkmam ben çıkmam. Muhsin'i de çıkarmam evden. Ay gitmiyorum işte ya. Allah Allah. Kimse beni zorlayamaz. Sen de gitmiyorsun. Yerinde oturuyorsun efendim, işte bu kadar.
Öyle mi? Gelmiyorsun demek ha? Ha, çok güzel. Sen gelmiyorsan ben de yarın sabah 6'da gitmezsem bana da Muhsin demesin.
Ay vallahi bu adam beni öldürecek ya.
Şunları da alayım benim ha. Ölmezsin sen, hiçbir şey olmaz, ölmezsin. Gelmezsen gelme be. Meymenetsiz şey.
Değer mi böyle bir şey için kavgaya?
Vallahi bak bu inat, bu inat. Bu inadıyla da yarın sabah bu yola çıkar. Kerem ne olur onu yalnız bırakma. Vallahi maazallah bir şey olur orada buna tek başına, Allah korusun bak.
Anne benim ne işim var ormanda?
Yelda Hanım siz merak etmeyin. Kerem de gider, Muhsin Baba'ya göz kulak olur.
Ha, senin de lafı çevirmeni anlamadım zannetme. Adama verdin coşkuyu, verdin coşkuyu. Şimdi de Muhsin babam gider, Kerem de yanında gider. Sen de gidiyorsun efendim, gözünü de onun üstünden ayırmıyorsun. İşte bu kadar.
Demek ki yememiş. Hiç ağlama. Kendi başını kendin yaktın. Gel.
Anne ya, o orta çizgiyi çıksın olur mu? Hani şey gibi düşün. Yani benim geleceğim bu orta çizgiye bağlıymış gibi.
Büyümüş de anasına iş öğretiyor. Sıpa.
Aa, buyurun Nazmiye Hanım, buyurun.
Heh, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neyi var bunun?
Onu hiç ellemeyin anne bugün. Yenik savaşçı olduğu için böyle.
He, ne oldu?
Hiç, ne olacak? Kahve bugün zarar etti. O yüzden bu da böyle dut yemiş bülbüle döndü anne.
Sen de bundan mutlusun yani, öyle mi abi?
Yok be oğlum. Ben sadece boy ölçüsü almayı seviyorum.
Abime bak be. Sen keyifliyken ne güzel laf sokuyormuşsun öyle.
Ben seni yarın evde göreceğim asıl.
Yer süpürmeyle insan mı yorulurmuş be? Onu da makine yapıyor zaten.
Görüyorsun değil mi anne? Bir şey desene.
Oh, ne diyeyim kızım?
Nazmiye Hanım kalk bir çay koy da içelim ya.
Allah Allah.
Neyse hadi onu da ben koyayım.
Yelda Hanım her seferinde bana kızmayı nasıl başarıyor? Ya geldim gidiyorum anneni hala çözemedim ya.
Ne meraklıymış gitmeye. Düşüremedi dilinden.
Yani beni cezalandırmak için öyle dedi belki de. Gider ayak hazırını işiteceğim varmış.
Ayşe, o kadar sıkıntı olacaksa sana sen gelmek zorunda değilsin. Ben giderim babamla. Sürekli ben gideceğim gideceğim diyorsun ya. Zaten kimse demez o gün de Ayşe gelmemişti diye. Hatırlamazlar bile.
Dünden razıymış unutmaya. Söylemeden duramıyor sanki. Ben zaten kim ne der diye gitmiyorum ki yani. Muhsin babanın yanında olmak için gidiyorum. Yani gittiğimde de kimin ne düşüneceği çok da umurumda değil.
Bir de zerre umurumda değilsin deseydi. İyi. Nasıl istiyorsan öyle yap. Benim için fark etmez.
Varlığımın yokluğumun anlamı yok demek. İyi tamam. Ha, bir de
Anladık, gideceksin. Yolun açık olsun.
giderken yanımıza bir şeyler alalım diyecektim. Ama yeri gelmişken söyledin yani, sağ ol. Dediğim gibi kimse hatırlamadan hiç olmamışım gibi giderim.
Hadi yatalım artık. Sabah erken kalkacağız.
Ne yapıyorum sence ben Kerem? Bak yatmaya geldim. Yatıyorum yani.
Evet. Sultanım ne okuyorsun? Hadi bak iç sütün artık çok geç oldu, yatalım.
Ne uykusu Samet ya? Çok az vaktimiz var. 9 ay. Bu dünyanın bilgisini öğrenmeye yeter mi hiç sanıyorsun? Bizim yavrumuzun bütün ihtiyaçlarını karşılamamız lazım.
E tamam işte. Bak süt iç, bol bol kalsiyum al.
Samet, sen adamı duymadın mı? Bizim çocuğumuz dahi olacak. Bu normal çocuk değil ki kalsiyumu ver geçsin. Bu çocuk belki baba demeden önce kuantum diyecek.
He?
Ha? Böyle kala kalırsın işte. Bütün bu kitapları okuman lazım Samet. Başla.
Hülya bunun özeti yok mu ya?
Samet, ben kimseye arkamdan o koskoca dahi çocuğu bilgi açlıklarıyla körelttiler dedirtmem. Çocuğumuz için yap bunu. Dünyanın geleceği için yap.
Çocuğumuz için, ben dünyanın geleceği için okuyacağım bunu ben.
Hah, o kuantum fiziğinden başla. En kolayı oymuş.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?